Geçtiğimiz meclis vektörle mücadeleyle alakalı sıkıntıları gündeme getirmiş ve burada tartışmıştık. Tabii vektörle mücadele olduğu kadar Antalya'mızın yıllardır büyüyerek devam eden ulaşım problemi var. Bu mecliste de ben bu problem üzerinde biraz konuşmak istiyorum. 2009'dan bu yana ulaşım problemimiz büyüyerek devam etti ve geldiğimiz noktada ne taşıyanı ne de taşınanı mutlu olan her iki kesimin de Antalyalılar hemşehrilerimizin de mutsuz olduğu bir tabloyla karşı karşıyayız. Öncelikle toplu ulaşımda hemşehrilerimizin taşınması noktasında yaşanan sıkıntılar hepimizce malum. Bunun yanında da ulaşım arterleriyle alakalı yeni yollar açılması, alternatifler üretilmesiyle ilgili maalesef Büyükşehir Belediye'mizin icraatsızlıklarından dolayı her yıl 25 bin aracın trafiğe katıldığı ortalama, dünya kenti, turizmin başkenti Antalya'nın son geldiği nokta hepimizce malum. Sayın Başkan, bir an evvel bunlara çözüm bulunmazsa Antalya yaşanamaz bir şehir haline geldi, gelmeye devam ediyor ve tahmin ediyorum daha sıkıntılı günler bizi bekleyecek. Burada geçtiğimiz yıl bütçelerinde de hep eleştirmiştik, kesin hesaplarında da hep eleştirmiştik. Maalesef Antalya'mızın toplu ulaşımına esaslı çözümler getirecek bütçeleri biz hiç bütçe toplantılarında, bütçe çalışmalarında göremedik. Yeterli kaynağın ayrılmadığını burada tüm Antalyalılarla beraber hep beraber müşahede ettik. Komisyon toplantılarında tartıştık, meclis toplantılarımızda tartıştık. Ama maalesef herhangi bir çözüm bugüne kadar bulunamadı. 4 yılı aştık. Önümüzde yerel seçimlere az bir zaman kaldı. Hiç olmazsa bu kalan kısa zamanda sizler de bu konuda dikkatlerinizi ulaşıma çevirir. Palyatif çözümlerin haricinde Antalya'nın geleceğine katkı sağlayacak trafik problemlerinin gelecekte çözümüne hiç olmazsa katkı koyacak çalışmaları gündeminize alırsanız şimdiden memnun oluruz.